Yepyeni bir vlogtan herkese merhaba. Bugün doğum günümü kutlamaya gidiyoruz ama benim doğum günüm aslında yirmi sekiz Ocak. Biz bugün yirmi dört Ocak'ta arkadaşlarımla kutlamaya gidiyoruz. yirmi sekizinde Ela ile birlikte olacakmışız. Bugün günlerden cuma, hafta sonu vlogunu başlatayım dedim. Doğum günümden de başlatayım dedim. Çünkü benim için çok büyük bir anı dedim. Neden çekmeyeyim o zaman? Şimdi doğum günü yerime gidiyorum. Kimlerin geleceğini biliyorum ama mekanı bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Eğlenceli, bol eğlenceli bir mekanmış. Şöyle bir kombin yaptım. Zaten hazırlanmamı da makyajıma kadar Instagram hesabımdan çektim. Instagram hesabım Cansu İlbasmış. Aşağıda yazıyorum. O zaman yola çıkalım. Melike ile Berk beni almaya gelmişler. Melike dedi ki ben bu kadar Kadıköy'e gelmişim, bir kap değiştireyim. Böyle bir tane telefoncuya girdi. Kapını değiştiriyor. Hane Kadıköy'e gidiyormuşuz. Ben anladım. Yoldan anladım. <laughs>
Hayat dursun. Evet, saygıdeğer eşimin doğum gününe hepiniz hoş geldiniz. Sizleri ayrı ayrı çok seviyoruz. Gelemeyen arkadaşlarımız da var. Onları da çok seviyoruz. Buradan hepsine selamlar gönderiyoruz. Nice mutlu yılların olsun inşallah hep beraber. Böyle bir sonraki yılda da, önümüzdeki otuz kırk yılda da hep beraber böyle masalarımız daha da uzun olsun. Daha da güzel dostluklarla birlikte mutlu olalım. O zaman afiyet olsun.
Mutlusun. Mutlu değilim. Çok mutlusun çünkü.
Şu an aşırı ses var ve inanılmaz buruk olduğum bir doğum günüm. Yani doğum günü pastam geldiğinden beri ağlıyorum. Bilmiyorum. Hayatta gerçekten kutlamamız gereken şeyler çoğalsın hepimiz için.
Cansu, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
Mutlu yıllar.
Kardeşimizsin. Sonuna kadar birlikteyiz. Merak etme.
Ama seni çok seviyoruz.
Nice yıllara.
Mutlu yıllar Cansu. Cansu. Çok. Aman.
Hakkında iki kelam etmek istiyorum. Cansu'mu ben çok seviyorum. Senelerdir tanıyorum Cansu'yu. Cansu giderek güzelleşiyor, giderek akıllı bir insan oluyor. İnanılmaz kararlar veriyor bu hayat hakkında. E bugün ağlamasına biraz üzüldüm.
Eğer şu ana kadar seni ne kadar çok sevdiğimi son on senede anlamadıysan bu gece anladığına eminim. Seni çok seviyorum. Yıllar geçtikçe bu kadar güzel bir kadın olduğunu, bu kadar değerli bir kadın olduğuna şahit olduğum için çok mutluyum.
Neşeni hiçbir zaman kaybetme. Benim annem babam yok. <laughs> Neşeni kaybetme.
İyi ki doğdun aşkım. Seni çok seviyorum.
Ne demeliyim? İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Gerçekten. Tüm samimiyetimle söylüyorum. <laughs> Bu flash'ta çok zor oluyor konuşmak. Burada olduğumuz için mutluyuz. Cansu'nun yeni yaşını beraber kutluyoruz.
Sevgili eşime bu yeni doğum yılında sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum. Her zaman yanında olacağım. Seni çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Başka hiçbir şey söylemeyeceğim bu arada. Çok seviyorum. E, dostum olduğu için çok şanslıyım bu kız. Bence şimdi videoda olduğumuz için bunu söyleyeceğim. Siz de böyle bir insana ulaşabildiğiniz için çok şanslısınız. Ömrüm boyunca onunla olmak istiyorum. Sen iyi ki doğdun. Her doğum gününde yanında olacağıma yemin ederim.
Yengecim doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İnşallah yüz yaşına kadar doğum günlerini birlikte kutlarız.
Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki tanıştık, iyi ki bugün buradayız. Seni çok seviyoruz. Kalbin de çok güzel, sen de çok güzelsin. Seni çok öpüyorum.
Cumartesi akşamına geldik ve ben dışarı çıktık, bir sürü alışveriş yaptık ve kameramı evde unutmuşum. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Telefondan çekmek istemiyorum. Aynı şekilde olmuyor. Ama neler aldık onları göstereyim. Eray kendine şöyle işte kullanmalık bir çanta aldı Zara'dan. Ne kadar? bin iki yüz lira falan değil mi bu?
bin beş yüz.
Ya aldıklarını yerleştirdin mi?
Hı hı.
Ya.
Göster orada, montum orada.
Sonra Zara'dan mont aldık. Nerede? Heh. Şu Zara'dan şöyle bir mont aldık. Bunun fiyatı neymiş? Bu da iki bin liraya düşmüştü. iki yüz lira indirim varmış. Baya güzel oldu Eray'ın üstünde. Sonra pantolon aldık. Bir tane şunu aldık. Eray böyle işte rahat pantolon giymeyi seviyor. Aşkım başka bir şey aldık mı? Pantolon aldık. Ayakkabı aldın. Bot aldın yine Zara'dan. Kocam doğum günü hediyesini aldı arkadaşlar. İstediğim, çok istediğim bir Selin gözlükten aldı. Bu çantalı olanlardan. Zaten üstünde de görürsünüz. Bunu Brandeis diye Hilltown'da bir tane yer vardı. Sadece zaten yetkili Selin satıcısı onlarmış. Başka bir yerde yok dedi. Ben şöyle bir Watsons'a girdik. Şu maskelerden aldım. kırk dokuz liraydı. Sonra annemler bana bileklik almışlardı. Onu da <laughs> güzel bir kuyumcu keşfettik. Hakan Mücevherat diye. Sağ olsunlar bayağı yardımcı oldular. Şöyle Ataşehir'de bir kuyumcu. Kuyumcu bile öneriyorum bakın size. Oradan aldık. Bayağı ilgililerdi. Şimdi eve gelirken yolumuzda yine ne aldık bakın. Benim her vlogumda var. Çünkü her hafta yiyoruz biz. Her hafta sonu Safranbolu fırından geçtik ve sıcacık ekşili sarma aldık. Bir de Eray dedi ki sıcak sıcak labneli poğaçalardan çıkmıştı bu yeşil poğaçalardan. Ondan da aldım dedi. Şunlardan. Eyşan aşkım çok iyi. Hemen her işe gidebilecek gibisin.
Aynı zamanda da böyle.
Ben bezelye yapmıştım. Bezelyeyi şimdi ısıtıyorum. Bir yanında basmati pirinç de vardı ama yapmayacağım. Isıtmayacağım çünkü sarma var zaten. Karbonhidratı oradan alırız. Ufak tefek cinayetler izleyerek şimdi burada bir akşam yemeği yenilecek. Çok acıktık. Yani sabah kahvaltı yaptık. Sonra çıktık. Direkt çıktık yani gittik. Oradan da Hilltown'a geçtik. Hilltown'da çünkü Brandeis'ta çok güzel işte Selin sadece orada satılıyor falan filan demişti Melikeler. Eray da ben çok istiyorum diye almak istiyormuş bana. Hilltown'a gidelim, Hilltown'a gidelim falan filan diyordu. Ben de anlamadım. Sonra meğersem hediye almak içinmiş. Öyle güzel bir güneş gözlüğüm olmuş oldu. Biraz pahalı tabii bunlar ama insan ayda yılda bir kendisine almayacağı şeyi eşi alıyor ona. <laughs> O yüzden iyi oldu. Öyle hiçbir şey yemedik. Şimdi yiyeceğiz. Saatlerimiz yediye geliyor. Eray telefonunu üç yüz altmış kaplattı. Bir de öyle bir şey yaptık. Sonra dediler ki kahvaltıdan kalan çay fincanlarımız şöyle zarfa koyulması lazım dediler. Çünkü şey oluyormuş. E, yeni kaplayınca tüy gelir Kumaşa değmemesi lazım. Bir saat değmesin falan filan dedi. Biz yine bir, bir buçuk saat falan değdirmeyeceğiz. Öz zarfa koyduk. <laughs> Bakalım ya, bu üç yüz altmış ka- kaplamaları hep görüyordum alışveriş merkezlerinde. Gerçekten işe yarıyor mu? Rahat mı kullanımı? Eray'dan göreceğim. Çünkü bin iki yüz lira verdik yani kaplamak için. Yanlarını ve arkasını kaplıyor. Sizin yine ön jelatininiz. Kendiniz yapıyorsunuz ön jelatinini. Öyle bir gün. Şimdi güzel yemeğimizi yiyelim. Misler gibi. Sonra bir şey yaparız. Yarın ne yaparız mesela hiç bilmiyorum. Ev günü. Yarın kahvaltıyı da çekeyim size. Ufak tefek cinayetler, bezelye, <laughs> yoğurt ve sarma. Müthiş bir menümüz var bu gece. Bence öyle, sence? Kendi evini dağıttığına göre. Geliyor. Eray dedi ki Eyşan kaç dakikada yanıma gelecek dedi. <laughs>
Gel.
Aşkım niye pijama takımını farklı giyiyorsun?
Daha çok pijamam varmış gibi hissediyorum.
Onun altı da var, onun üstü de var çünkü.
Evet.
Pazar gününden günaydın. <clears throat> Bakın Eray'a neye başlattım. Kahvaltı yapacağız.
Fetihlerin Sultanı Mehmet.
<laughs> Aşkım. Game of Thrones'a başlattım Eray'ı. Ben aşırı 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 severek izlemiştim ama ben de bayağı oldu. Eray da normalde böyle biraz science fiction şeyleri sevmiyor yani. Atıyorum şu an gözleri mavi olan yaratıklar falan var. Ama bakalım ejderhaları falan.
Göreceğiz. Saçma bir şey yoksa okey.
Günaydın aşkım, saçların başların dağınık şekilde çekiyorum seni. Normalde takılırdı ama bakın YouTube için o bile takılmıyor. Yumurtamız, avokadomuz. Ben avokadoları böyle olgunlaştığı zaman hemen eziyorum. Püre haline getiriyorum. Limon sıkıyorum. Buzluğa böyle porsiyonluk şekilde. Ay Eyşan'ın tüyleri geldi. Oo, bayağı mahvetmiş. Daha iki gün önce süpürüldü ha bu ev.
Dün de süpürdük ya.
İki, dün. Yani inanılmaz. Neyse. Püre haline getiriyorum. Sonra böyle kahvaltı zamanını önceden çıkarıyoruz. Ya da böyle birazcık benmari usulü şurada <laughs> ısıtıyoruz. Hemen hazır oluyor. Böyle tam bir Türk usulü kahvaltımız var. Afiyet olsun. Bakalım sevecek mi Game of Thrones'u? Bu birinci bölümden sonra düşüncelerini alacağım yine bu vlogda. Vlogu editledim. Kanala koydum. Böyle bir on dakikalık vlog oldu. Kısa ama geçen hafta sonunun özeti oldu böyle. Aliye falan da var. Aliye'yi çok özledim. Aliye'yi de görmedim bayağıdır. Yani o günden beri görmedim. Bir hafta olmuş. Herhalde belki yarın akşam giderim. Bir görürüm onu da. Öyle şimdi onu da hallettim. Eray yine D J koltuğunda. Yine D J setinde bir <laughs> kocam. Aşkım yürüyüşe.
Yürüyüş değil aşkım, çıkacağız ama.
Tamam, yürüyerek gidelim.
Aşkım niye yürüyerek gidelim?
Aşkım bir hareket etmek istiyorum. Yavaş yavaş. El ele tutuşarak gidip kahvemizi içeceğiz, geleceğiz. on beş dakika ya. Yürümeyi sevmeyen biri. Ben yürümeye bayılıyorum ama hava soğuk olduğundan beri bayağıdır yürümedim ya. Ve hastalık hastalık derken bilmiyorum. Toparlayacağız. <laughs> Ay arkada vlogum. Bakın izlemediyseniz geçen haftanın vlogunu Alya Nili, benim bir taneciğim güzel kuşumun izleyebilirsiniz. Ay çok komikti ya. <laughs> Tipe bak, dans etme halleri.
Evden çıkıyoruz. Evde ye- yemek yok. Bu iki hafta sonudur yemek yok aşkım hafta sonu evde. İki hafta sonudur evde yemiyoruz. Semte gideceğiz. Semtte neler varmış bir bakacağız. Kafeydi bilmem neydi. Sonra Eray e, bir müvekkiliyle görüşmeye gidecek, toplantısı var. İşte kendi işin olunca <laughs> böyle oluyor. Pazarın bile pazarı olmuyor bazen. Köyümüzü <laughs> gezmeye ilk defa geldik desem inanamazsınız. Buralar bayağı yani kafeler olmuş, yemek yerleri olmuş, eczane. Bakın Nero, yanında bir sürü kafe var. Şurada ileride bir tane daha var. Biz bayağı sevdik yani. Arada buradan gelirmiş tabii. Şuralar hep inşaat hala. Daha yani burası bana kötü hissettirmedi ama arada bir açıklık ve yeşillik olduğu için şu içeriler falan biliyorsunuz bayağı kötü durumda şu an. Soğan halkası söylemişti. Ben sevmesem de bence güzel görünüyor. Değil mi? Tadı nasıl acaba?
Güzel geldi bana, ondan dolayı öyle söyledim.
Aynen. Şöyle bir yere geldik. Çektim ben, gel çekmedim. Jaja Burger diye bir yere geldik. Burada böyle hem steak falan da var. Hem de hamburger de var. O yüzden biz bir hamburger yiyeceğiz. Hani sağlıklı yaşama başlıyorduk.
Bir sağlıklı yaşam, soğan yiyoruz.
Tadına bakıyorum ben. Bayağı güzel.
Ne diyorsun ya?
Normalde sevmem. Ama güzel. Hamburgerlerimiz de geldi. Bir bak bakayım tadına.
Hamburger mi?
Evet. <laughs> Ben özel spesiyel burgerini söyledim. Herhalde cheeseburgerini söyledi. Köftesiz köfte.
Ha. İyi. Muazzam ne yedik biz değil de.
Emirlere geldik. Eray bir yarım saat duracak ve sonra gidecek. Bu asansörde kırmızı etiketli.
Ben cevap bile vermiyorum. Bu kadar gerizekalı birisine kiralayamam.
Agresyon.
Allah.
Küçük asansörlerde bugün.
Ya çok pis kalkacak şimdi, çok pis kalkacak.
<laughs> İnerken çok pis duruyor.
Dururken çok diyor her.
Suratım bir sarı geldi bana aşkım. Niye?
Benim mi?
Evet.
Ne diyorsun ya? Allah. Bu asansöre bindik ya ondan.
<laughs> Sana. Aşkım gel gel, hemen terk etmemiz lazım burayı.
Selam.
<laughs> Vlogtasın. <laughs> Evet. Özlemişsinizdir. Merhaba merhaba. Daha az terörist olan Cansu geldi. Bayağıdır ben sizi vlog çekmiyorum.
Evet.
Yılbaşından beri. Ya yılbaşından dışında.
Evet doğru. Nasılsınız arkadaşlar?
<laughs>
İyisiniz inşallah. Ben çok açım.
Seyahat etmediğim için günlük vloglara geri döndüm.
Evet yani arkadaşımızı ülkemizde görebiliyoruz.
Serumu çekmiş miydim ya ben bugün?
Selam çocuklar. Yılbaşından beri Cansu bizimle görüşmeyi bıraktı. Asla görüşmüyoruz. O yüzden hiçbir vlogta yokuz.
Saçmalama be kadın.
Her haftasonu burada ama.
<laughs> Ezgi ve Eren geldi ve ve iki gün önce ne oldu? Ezgi'cim göstermek ister misin? Daha bize zor gösterdi. Ee, Eren Ezgi'ye evlenme teklif etti. on birinci yıl dönümlerinde benden kaçıyor. Artık düğünümüz var arkadaşlar. Tebrik ederiz. <laughs> Elimizin. Bunlar niye yanmadı? O yazı neden kırmızı oldu? Neler yaşadınız içeride? O yazı...
They said Ves yazmışlar, onu sonra uzatmışlar öyle.
They said yes bu.
They said yes.
Evet, teklif ediyorum seninle evlenir misin? İyi bir şarkıydı.
Gerçekten.
Babaannesi aile grubuna bunu
Teklif ediyorum şarkısı.
Direkt şunu üfleyin.
Hadi evet.
Umarım nişan.
Allah'ım bütün etkinlikler gerçekleşsin amin.
Pastayı bozmayın ha, sonra ben de yakıp Cansu'yu üfleteceğim.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz, ayrı pastayı istiyorum.
Bu çizmeyi
Bakıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Şunu yakalım üfle.
İlayda'yla geleceksiniz.
Bir de.
Ee, iyi ki teklif ettiniz.
Çok mutlu olun arkadaşlar.
Çok acele ettik ya.
<laughs> Aynen. on bir sene sonra.
Biraz bekleseydin.
Ezgi yüzük sende. Sen üfle aşkım.
Değil mi? Ezgi yüzükle söndüreceğim. Ya başka bir
Bravo.
Teşekkür ederim. Çok
Evet, çok teşekkür ederim.